Çok güzel bir haber aldın, gittin onu öptün.
Yani
Niye oğlum?
Yanağından, yanağından oğlum. Şu an yanan sıkala sıkala gittin varsa.
Oğlum ben niye? Oğlum tamam haber aldım, niye ben kadını öpüyorum?
bir de nerede öptün?
Baş başasınız ya, kimse yok.
Kimsenin olmadığı. Baş başa mı? Sayılmaz.
Bence
Kimse görmeyecek ya, bilmez ama. <laughs> Sayılmaz ama kim bilecek ki?
Şimdi ilişkiler üzerine olan sorulardan devam ediyoruz. Öpmek aldatmak sayılır mı?
Kimi öptük?
<laughs>
Yok tamam, bir kadını üçümüze sorduğuna göre kimi öpeceğim Musa'yı?
net net sayılır ya bence.
Ama oğlum neresinden öptüğüne bağlı
Ama
Nasıl oğlum?
ya.
aynen nasıl öptüğüne bağlı.
Selamlaşma öpüşü mü yoksa lan çok iyiydi be öpüşü mü?
Selamlaşma öpmek sayılır mı?
Konunun şeyi önemli.
Bence sayılmaz.
Tamam geçtim, selamlaşma değil.
Nerede öptük?
Okey, bu aldatmak sayılmaz. Şimdi ikinci, hani çok güzel bir haber aldın, gittin onu öptün.
Yani
Niye oğlum?
Yanağından, yanağından oğlum. Şu an yanan sıkala sıkala gittin varsa.
Oğlum ben niye? Oğlum tamam haber aldım, niye ben kadını öpüyorum?
O an o vardı, çok mutlu bir haber aldın.
He.
O anda ortamda birisi vardı.
E sarıl kardeşim, illa öpeceğim. <laughs>
Ya çok politik oğlum bu, siyasetçi amına koyayım.
bu da <laughs> bu da çok meraklı öpmeye.
Aynen.
<laughs>
Oğlum şimdi şöyle düşün Musa, tamam mı? Bir kadın erkek oturuyor. Müthiş bir haber aldı erkek. Öper misin ama ilk kadını hemen?
Kadını niye öpeyim oğlum?
İşte o öptü hemen.
Oğlum ama soru, o zaman tamam bitti konu. Oğlum bir şeye yürütmem lazım.
Yo, neden? Hangi durumlarda mesela aldatmak sayılır?
He oğlum.
Tam yakalamaya çalışıyorum işte.
E sırayla öpeceksin hemen.
E, bir, bir şekilde <laughs>
Haber aldım öptüm ama. <laughs> Mekana gittik öptük.
Tam öptün, aldatmak mı? Oldu, çok kendini kaybettin, müthiş bir haber aldın.
Nerede yani? Yok oğlum.
Fenerbahçe şampiyon oldu.
Nasıl öptüm?
Ha?
Nasıl öptüm? Nereden öptüm?
Yanından geldin. Şimdi buna göstermiyor ama.
Buna, buna gösteriyorum amına koyayım.
<laughs>
Neresinden öptüğüne bağlı. <laughs> Yalan mı oğlum ya?
Koltuk altı amına.
<laughs> Açtım göbek deliğinden öptüm. Benim fantazim var benim.
Oğlum ne? Şimdi yanağından öpersin.
Ayak serçe parmağımı. Ya oğlum yanağından.
Oğlum orayı öpme.
Tamam, yanağından öptün, sayılmıyor mu?
Yanağından amına koyayım.
Ne anında?
Efendim mi?
Mutluluk anı.
Çok güzel bir haber aldım. Ya ne oluyor dedi. Çok güzel bir haber aldım. Öptüm.
Bir de nerede öptün?
Yani çok kimsenin olmadığı.
Baş başasınız ya, kimse yok.
Baş başa mı? Sayılmaz.
Bence
Kimse görmeyecek ya, bilmez ama. <laughs>
Duygu abla bu bu videodan sonra evi kilitleyecek mi?
Ya oğlum sayılmaz ama kim bilecek ki? Musa.
Abi sen biliyorsun ya.
Şüpheli ya.
Ha?
Şüpheli bence.
Karşı taraf öyle ilgilenmediyse sayılmaz.
Senin niyetin aslında o değil.
Aynen. Çok sevindim öptüm.
Çok mutlu bir haber aldın. O anki kendi üç beş saniye kendini kaybet. Hani mutluluktan uçtuğun hava.
Birkaç kere öptüm böyle.
<laughs>
üç beş saniyede yakaladın, ne yaptın sen yaptın. <laughs>
Ama kimse yok.
Oğlum çirkinleştik ya.
Hayal ettim Allah.
Ama sadece öptüm ama. Öyle düşün.
Bir yerden başladık işte. <laughs>
Sonra içeri biri girdi.
Bir haber daha geldi. <laughs> Mutluluktan.
Kimse yok. Öptün, bir şey sayılır mı?
Haber iptal olmuş.
İki tarafın da birbirine ilgisi yok.
Ya niye öptün o zaman?
Oğlum işte bir an öyle şey oldu.
Tribündesin. Bizim bu arada ben, ben şey oldu yani, sarıldığım oldu.
Ama orası aldatma sayılır.
Çocuk sevgilisini bırakıp bana sarılmıştı. Çocuk erkek sarıldı.
Öptü mü?
Öpmedi. <laughs> Öpmedi de. Kız böyle kalmıştı. Yani ben sarıldım, çocuk kızla göz göze geldi. Kız böyle şaşırdı ama.
Kıza başkası sarıldı mı?
Yok. Kız böyle ampul gibi kaldı arkada.
Ha. Bak, baş başa olduğun bir yerde, yani bir mekan olarak canlandırma. Ofistesin, bir haber geldi, gittin öptün. Karşı tarafın öyle bir ilgisi yoksa, ya yan yanasınız oğlum, toplantıdasın mesela, öyle bir şey ortam düşün.
Ha bir de kalktın gittin öptün. <clears throat> O senin de ya şimdi hikaye
Çalıştığın yerde bir anda fabrika müdürlüğü teklifini aldın. Dediler ki seni düşündük. Önümüzdeki pazartesi itibaren.
Patronu öper misin?
yok ya.
O anda da patronun sekreteri yanında.
Ha?
Çıktın odadan. Odadan çıktın. Sana bu haberi verdi. Odadan çıktın. İlk şey sekreteri ya da işte asistanı yanında. O mutlu haberle birlikte
Öpsen aldatma sayılır mı?
Ya
ya kafa nevrine işte şey oldu ya, mutluluktan uçtu ya, o an ona sarıldın ve öptün.
sarılma, tebrik mebrik o sayılmaz da öpersen sıkıntı.
Oğlum nasıl öptüğüne bağlı ya.
Ya niye öpüyorsun? Öperek tebrik niye diyorsun?
Oğlum bazıları böyle şey yapıyor ya.
Ha şöyle falan hani
Ha?
O değil.
selamlaşma bayağı şak diye öpersen.
Ya tuttun o. <laughs>
<laughs> Sayılır bence ya.
Kulağından.
Bence say- çünkü kral şöyle düşünüyorum.
Ufak bir nefesini verdi.
Peki karşı taraf seni öptü. Aldatılmış mı hissedersin kendini?
Nasıl yani?
Kadın geldi seni öptü.
O zaman öyle hissetmem yani.
Ya!
O zaman derim, o zaman
He, sen öpsünler istiyorsun ama ben de...
Bunu söyler misin?
o zaman söyleyemem. Utanırım çok, o insanlarla muhatap şey.
Niye? Madem aldatmak sayılmıyorsa niye şey yaptı? Hayır, bunu şeye söyler misin? Kız arkadaş, o anki partnerine.
Kıza yok söylemem işte oğlum bu ca-
Tamam söylemedin.
E niye, ne oldu, bir şey yoktu?
canımı seviyorum ben ölmek istemiyorum.
Tamam söylemedin. Ama kadın geldi öptü.
O kadınla muhatabı keserim ya.
Oha!
Oha ama öptü ama.
Ya şöyle, şöyle, şöyle
Mahkemeye veririm ona. <laughs>
Öptü oğlum.
muhatabı keserim. İş dışında hani iş arkadaşlığımız varsa, sosyal bir arkadaşımız varsa işte o muhatabı keserim. Sadece iş.
Bir daha öpmesin diye mi?
Tabii yani oğlum se
yedi ya bir yıldır birlikte çalışıyor ya da yedi yıldır.
He.
bak şimdi öpmek seviyeyi kaçırmak biraz. Hatta bayağı biraz da değil.
Ye, bir dinle bir dinle.
Yok be oğlum.
yedi yıldır birlikte çalış.
Yok mu oğlum, bunu her gün öpüyorlar mı lan?
Ya yok be oğlum. <laughs> on yıldır birlikte çalıştığım bir hanımefendi.
Ya var ya. Tamam.
Çok güzel bir haber almış. Hani birlikte sigara çıkıyorsun, yemeğe birlikte normal ama gerçekten aranızda o şey var.
Hı hı.
Senin de sevgilin var, onun da eş partneri var.
Hı hı.
Mutlu bir haber aldıktan sonra Musa dedi böyle bir haber aldım dedi. Geldi yanaklarından öptü birer tane.
<laughs> Ne ya, sarılsın tebrik etsin ya.
Tamam sarıldı öptü.
Ya illa öpücüğü koyacak.
E oğlum öpecek.
Yanla ya o sevinç şeyiyle öptü.
Musa abi öpeyim dedi ya.
Bunu
on yıldır bu anı bekliyordum. Bu haber gelsin diye seni öpmek için.
bunu bir aldatmak olarak görür müsün?
Bu habere sana öperim.
İki taraf için hem o kız ya böyle bir şey yaptı ulan demek ki bunu yapıyorsa aldatıyordur da mı yoksa hani böyle bir şey.
Ya çok lakayt bulurum, rahatsız olurum ya. Yani biraz.
Ama oğlum heyecan.
on yıllık bir samimiyetin de bildiğin ama.
Spontane ya. Evet oğlum spontane bu.
Yani çok spontane de lakayt değil mi abi? Biraz gereksiz lakayt.
Tamam ne, nasıl tepki vereceksin? Olmadı be öptü.
Sikerim haberini mi diyeceksin yani?
Oğlum şey falan derim ben. Şöyle falan olur öpünce ya.
Tamam o kadar. Aldatılmış saymazsın kendini.
Ben aldatmış saymam ama kızın hareketini yanlış bulurum karşımdaki kişiyi.
Tamam bu hareket doğru demedi ki.
Tamam işte.
Peki partnerine söyler misin bu çek madem çek aldat
Heh, öptü beni.
Yok ya.
aldatmak olarak çekinmedin bir şey.
Yani bunu söyleyemem ki. <laughs> Söylenmez bir şey oğlum bu. Oğlum
Tamamen niyete bağlı abi.
Ben de niyetliyim. Yani öpülür. Bak o anki sevinçle mutlulukla sen de o yanlış olabilir. Bana da göre yanlış. Şu an skoru belirleyemem ama öpebilirsin.
sana bir soru.
Ama şey yani o niyet önemli.
Sana bir soru. Sana bir soru. İş yerinde on yıllık bir çalıştığın arkadaşın var.
Ben hiçbir yerde on yıl çalışmam. <laughs> Yani soru geç, eve geç.
Var.
Max,
Oğlum var.
Vay, <laughs>
Max iki amına.
Var.
Max iki çok bile ama.
Lan iki olsun hadi. Böyle bayağı yakın arkadaşsınız.
Üç kişi öptü aynı.
Sürekli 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 yemeğe iniyorsunuz.
Çıkmam. on yıl çalışırım orada.
Bir bir kadın seni öptü. Bunu Berna ablaya söyleme
Bir dakika şimdi.
Nerede öptü ama oğlum dur
cesaretin
Bir dakika söyle.
hemen hemen öptürdü amına.
böyle bana bana
Amına koyayım yemeğe çıktık iki dakika
Yemeğe çıkarken
oğlum
hemen öptü ama.
öptü. Oğlum o aldatma tabii amına koyayım.
Ben sana detaylı bir şeyler anlattım.
bana verdiğin örnek bana verdiğin örnekteki gibi çok mutlu bir haber aldı. Kadın seni öptü. Berna ablaya bunu anlatabilir misin beni öptü diye? Bu anlatılacak bir şey değil ki oğlum. Bu yaşadığında da
Oğlum bir de hayır.
Konusu açıldı mı?
Oğlum niye anlatırsın ki bunu? Beni öptüler mi diyeceksin hani.
Evet, yakalayamazsın.
hayır işte ben o yüzden diyorum anlatmam diye bu tepki de koyarsın yani.
Tamam anlatmazsın.
Ama sen biraz çekindir. Ben bunu
Anlatma zaten abi.
Çekinirim tabii oğlum. Kötü bir şey mi?
bunu aa siktir lan ben bunu anla içimde böyle şey yapmam lan anlatsam anlatmasam derdi yapmam.
Tamam anlatma. Önemli olan aldatma oluyor mu?
Böyle bir yok olağan bir şeydi.
Onu bir daha olmaması için bir araya bir perde çekmez misin benim sevgilim?
Oldu. Oğlum kaç kere mutlu haber alacak hayatta ya.
Hep seni mi öpecek amına koyayım?
Hepsi mi bana denk gelecek?
Bilemiyorum. Risk, risk abi.
Ben evleniyorum diyor, beni öpüyor. E oldu amına koyayım. Çocuğum olacak diyor, beni öpüyor.
Hep oğlum.
Evleniyorum deyip seni öpüyorsa
Onun öpesi var.
Zaten bak şimdi o da farklı abi. Tamam niyeti dedin. Evlenirken de mutlu oldu. Evlilik teklifi aldığını söyle.
ay evlilik teklifi aldım baha yani çok saçma lan.
Ben ben mi ettim teklifi?
Hayır sen değil işte. Bir tane çocuk etti.
Ya onu
Ama sen de hani
Bu adamın soruları benim çok konudan çok uzaklaşıyorum böyle sorular.
Ay. Ama oğlum öyle de beni oğlum öyle de beni öpmesin yani.
nerede ettim diyecek şimdi.
İşte.
Ya niyet, niyetteyim ben.
Seni bir kadın niye öpmesin mantıken?
Evet oğlum niyet.
Niyetteyim.
Niyet, niyet, mekan,
Ya babacığım işte niyet, mekan hepsi önemli de bunu sen dert
Ama iki
zaman.
etmezsin.
iki tarafı da var ama.
Bak baba konuyu aldatılmak üzerinden tartışıyorsak bu partnerinle yorumlayacağın bir durum olduğu için sen bunu dert etmezsin ama bir kadın bunu dert eder. Yani bir kadının sana fiziksel bir teması
Eder eder. Tam tersi oldu.
kafayı yersin. Ben çok sinirlenirim abi.
Ya, tam tersi oldu.
Ben aşırı sinirlenirim.
Tam tersi oldu.
Sen evlenme teklif ettin sen mi öpeceksin?
Lavuğa bak ama. Hayır.
Hayır oğlum, tam partnerine oldu.
İş yerinde sen Duygu abla iş yerinde lavuğun biri öptü mutlu abi. Lan hayırdır ama.
Oğlum bilmeyeceksin ki zaten sen şu an.
Oğlum niye bu kadar yükseldin amına koyayım?
Evet oğlum.
Hayır abi.
Bize anlatırken çok sade anlattık amına koyayım.
Ee.
Lavuğun biri falan diye.
Ama işte
Hayvan gibi bakıyor amına koyayım.
Tamam.
du- duyguyu anlamanız için.
Tamam diğerini soruyorum. Şirket yemeğine gittin.
Lavuk deyince zaten bir kere kafadan kaybetti o çocuk
Lavuk yok.
Değil mi?
Tamam mı?
amına koyayım.
<laughs>
Kendi ekibinizle şirket yemeğine gittiniz.
Aha.
Alkollü mekan. Millet yedi içti.
Aa oğlum bak
Hı. O ayrı.
Çıkışta öptü.
yine bak ortam dediği muhabbete alkollü
O ayrı.
Tamam işte.
bir ortam muhabbeti geliyor.
Tamam çıkışta da geldi öptü.
Onu zaten birincisi o kişinin Hür, yani şeyiyle yapan, böyle ayık kafayla yaptığı bir şey değil. Bir.
Kabul ediyor musun onu?
İkincisi kabul etmezsin. Yani kabul edebileceğin bir şey değil. Öpülüyorsun. Ama o an ona tepki...
İnsan ister diyor.
Hayır. Ona tepki göstermezsin mesela. Ve bir daha o, o seviyede muhatap olmazsın. Hoşuna gitmiyorsa.
Sen öper misin?
Hayır canım.
Hazır da alkollüyüz ya.
Hayır canım.
<laughs> Gel kız buraya falan.
<laughs> Yanlış da anlamaz kimse değil.
Yok be abi, çok kötü bir şey. Ama bu tatsız bir şey ya.
Normal şeyde tamam okey ama alkolle de kaybetme muhabbetinden dolayı söylüyorum.
Evet ya, kötü bir şey o ya. Yani hoş değil.
Tersi çok kötü ama bu arada.
Öptü oğlum ya.
Abi, abi işte
Lavuk diye girmene de gerek yok anladın mı?
Evet ama bir tane öptü ama.
hani ya isterse çocuk yani tercihleri farklı olsun, anladın mı? Gene de rahatsız olursun yani.
Öyle ister misin tercih farklı olsa öpse seni?
Hayır işte beni değil kız arkadaşımın tercihleri farklı bir erkek bile öpse rahatsız olursun yani.
Peki sen tercihi farklı bir kızı öpmek ister miydin?
Tercihleri farklı bir çocuğun öpmesi beni çok zor.
Hayır.
Eğer biliyorsam çok rahatsız etmez beni.
Seni öpmesi mi?
Beni değil amına koyayım.
Nereden?
Ha.
Tuz, tuzak lan buysa ya.
Biliyorsam dedim amına koyayım.
O adam adam değil de
Oğlum tabii ki de öyle değil. Yani sen söylediğin için söylüyorum.
Tanıyorsam diyor ama zaten.
Sen söylediğin için söylüyorum.
bilmiyorum ya. Hoş değil.
Tercihler hani böyle gerçekten anladığın böyle bildiğin bir o taraflı bir şeyse o taraflı deyip de sanki kötüledik ama tercihleri farklı bir tercih.
Tercihleri farklı deyip geç yani.
Sen, sen amına koyayım.
En son gay dedim, burada bak neler oldu yani.
<laughs> Öyle bir şeyde çok rahatsız olmam amına koyayım. Diğeri evet sıkıntı.
Tatsız ya. Bu hikaye, bu hikayenin ucu, ucu başı tatsız yani.
O zaman ne oluyor? Aldatma ya çok şüpheli ya.
Yani niyete bağlı abi.
Niyete bağlı da kapatalım ben.
Evet.
Ben de şeyim.
Evet, niyete bağlı evet.
Ortam falan çok fark etmiyor.
Şu an öbür gün öperiz gibi oldu ama <laughs> konuyu da kapattık.
Ya öpersek niyet önemli diyeceğiz.
<laughs> Bak ben videoda demiştim denize nasıl diye.
Konu açık kaldı.
Yok yok. Aldatmadır ya. Aldatmadır.
Bak şu an garantiye aldı kendini ama.
Yok mu oğlum, niye aldatma olsun ya?
Ya ya
Hemen bir şey garantiye aldı kendini.
Öptü oğlum sadece.
sen öpülmüyorsun. Sen öper misin değil mi? Değil
Tamam sen de öptün
Oğlum
miydi sorunun başı?
evet.
bak ben aldatma dedim.
Öpmek aldatmak sayılır mı?
Hayır oğlum senliğe karşı değil.
Evet.
Ortaya soruluyor.
Çift taraflı.
Öpmek ya sayılır abi.
Her öpme aldatma değil abi.
Değil.